Arkadaşlar bugün büyük ihtimalle en son bölümü çekiyoruz. Şimdi mor kardeşimizin yanına gidiyoruz. Mor, mor balların sebebi gereksiz kardeşimizin yanına geldik. İşte. Senin adının Kernel olduğunu biliyorum kardeşim. Bas. Evet. Aha, Queen Beatrix geldi. Ben hemen bir Queen Beatrix'i yenip geliyorum arkadaşlar. Hadi bay bay. Arkadaşlar geldim, hemen Queen Beatrix'i öldürdüm. Şu animasyonu da izleteceğim size. Artık kaçamazsın. Yo. Kaçacağım. He. Ne oldu? Ve bir sırt çantası için ayarlanmamıştı. Oo, hayır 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 hayır. Çok yanlış gitti. Eee. Bizim sıçkamız boşuna değil be. Üf. Sıçkam benim. Tamam, biliyorum ben buraları. Ezbere. Tamam, böyle döngeç gibi saldırıyoruz maşallah. A ile ileriye atılıyoruz manyak gibi. Harika. Ben Moray'ın olduğu yere doğru gidip hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şu arıyı da öldürdüm. Peki tamam Sıçka, gerçek benimle dövüşme zamanı. Gerçek seninle dövüşmeme gerek yok. Allah dibimdeymiş. Heh. Tamam. Bir derdimiz kalmadı arkadaşlar. Bir tek bu manyak deli şeyimiz kaldı. Aha vurduk. Eğer bu toplara vurursak e, onları ona geri gönderebiliriz. Evet. Onu e, e, yalakalığı kes. Bir canımız gitti. Sıkıntı yok. Alışkanız. Hasar yemeye, ölmeye. Razıyız biz. Burada bir voleybol oynayacağız. Oynayamadık. Aha. Ben onu bir deli edip geleyim arkadaşlar. Oradaki animasyonu izleteceğim zaten. Arkadaşlar geldim. Oyunu bitirdim şu anda. Aha, aha, aha arkadaşlar. Bitti. Oley. Öl. Kötü ayımız. Bu bizim kötü kardeşimiz.
Ödümü aldım be. Queen Bee Rage. Sen şu anda iyi misin, kötü müsün? İyi, kötü olma şansım var. Konuşalım. Ha senin bir saniye şurayı bitireyim. Arkadaşlar geldim. Bu burayı da bitirdik. Bakalım. Ne olacak? Aa, kilitlemişler. Gidilmiyor. Oo, ama Queen Bee Rage burada. Öbür arılar da burada. Uy, bize kahraman gibi kahraman yerimize geçmişiz. Durun bir saniye, tamam olmuyor. Uy, Kapitalus. Bir sürü yeni müşteri. Taşlar mı? Taşlar. Ha? Sen ne diyor? Krallığı kurtardığınız için teşekkürler. Sizler için yeni bir hele helele falan. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Daha doğrusu bu serimiz bu kadardı. İşte like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu seriyi viral yapabiliriz. Hepinize görüşürüz ve bye bye. Bye bye.